Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Granny'den hızlı bir şekilde sinir ederek kaçmaya çalışacağız. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Birinci gün yaz geldiğine göre başlıyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet. Uyandığımıza göre başlayalım. Sesli. İki ses birden yaptık. Gir çabuk. Gelen giden yok herhalde. <laughs> Evet. Heh, şurada. Geldi en sonunda. Evet, hadi çabuk çabuk çabuk. İyi gitti. De tam gitmedi şu anda. Şimdi gitti. Bakalım. Kıl payı kurtulduk. Aha. Akü, araba aküsü. Alta gitmemiz lazım öyleyse. Hayda. Sen nereye geldin? Niye bu kadar hızlı gelmeye meraklısın? Evet, hızlı bir şekilde ikinci güne geçiyoruz. Aküyü attık dışarıya. Yani direktmen çıktığımızda alabiliriz o aküyü ve böylece gidebiliriz. Arabaya takarız, olur biter. Ama diğer eşyaları da bulmak şart. Evet. Şimdi şunu al. Dipte atacağız. Al. Bu ne ara geldi diyecektim de. Gelmemiş. Hmm. Yandaki kapıyı açıyordu muhtemelen. Evet, hızlı bir şekilde iki saklandık. Bu nasıl eşya duruyor? Yamuk duruyor biraz. Evet. Dur la. Tüh be. Ama sen de bakmaya ne meraklıymışsın. Ne var? Evet. Bayağı erken çıktık. Biraz daha beklesek iyi olurmuş. Neyse, üçüncü güne geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Biraz daha bekleyebilirmişiz aslında. Ondan sonra yine bir yavaş uyanış. Yavaş bir uyanıştan sonra tekrardan bu eşyayı bir yere atacağız. Yine buraya atarız, daha iyidir. Şöyle daha yüksekten düşsün daha iyidir.
Hadi. Bu sefer de gelmek istemez. Evet. Evet, sen ona bak. Tamam. Takıldı zannettim. Niye uzun durdun da? Bir git. Evet, iyi şeye düşürmeden gitti. Şimdi çıktı düzgünce. Dur. Şu anlık bir sorun yok. Çıkabileceğiz. Evet. Çüş. Şunu at kaç. Sen nereye geldin de? Sen oradaki kapana bak, kapana. Bizim karaktere niye geliyorsun? Dördüncü güne geçiyoruz arkadaşlar. Bayağı hızlı bir şekilde oldu ama neyse. Dördüncü gündeyiz. Evet. Şimdi de tekrardan bir yavaş bir şekilde uyanış. E oradan alacağız artık. Evet. Şimdi şunu devir. Tuzaklar kaçtı, o saksıyı kullanacağız. Bu sefer de da şurada. Tamam. Niye geldin buraya baktın? Kafası karışmış. <laughs> Bir geldi buraya, bir geldi şuraya, bir de şurada durdu. Evet. Tamam. Teşekkürler. Evet. Bu bir yerde. Hatta müstemi bilemiyorum ama. Biz en iyisi bu taraflara bakak. Aküyü biliyoruz. Derken. Çüş. Daha yeni ses çıktı. Sen nereye geldin? Dersen bir ses çıksın da ben direkt oraya çıkayım der gibi. Arkamızda bitmiş ya. Neyse. Beşinci güne geçtik. Hızlı bir şekilde oldu ama neyse. Sonuçta geçtik mi geçtik. Evet. Tekrardan bir yavaş yavaş uyanışına bir uyanalım. Bizim karakterin uyanışı nedense böyle yavaş yavaş ağır ağır. Evet. Tas tamam. Şuradakini alıp şuraya alsaydık daha iyiydi. Gelecek mi gelmeyecek mi bu da? Bu da canı isteyince geliyor herhalde.
Nerede bu? Dur. Vanına git aşağıya. Biraz da hızlı git ya. Sen nereye geldin? Ortakta bile yoksan. <laughs> Neyse arkadaşlar. Game over sonu göreceğiz. Şimdi görmüyoruz ama şimdi şimdi görüyoruz. Evet. Videomu seyrettiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerle beraber bin aboneye ulaşalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Sonraki videolarımızda görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.